Bu Omkar'ın saati. Demek ki burada bir yerde saklanıyor. Bu parkın her tarafını arayın. Hadi çabuk.
Mayura, dönüş zamanı.
İlk yeminimiz. Ne kadar kavga etsek de, üzülsek de hep birbirimizin yanında olacağız. Birbirimizi yalnız bırakmayacağız.
İkinci bir yeminimiz daha var. Kim ne kadar uğraşırsa uğraşsın, aramıza asla üçüncü biri giremeyecek. Hiçbir insan, hiçbir koşul, her kim olursa.
Üçüncü yeminimiz bu. Ellerimiz yanlışlıkla ayrılsa bile ne pahasına olursa olsun birbirimizi bulacağız Omkar.
Bir gün ölüm bizi ayırsa bile ruhlarımız birbirinden hiçbir zaman ayrılmayacak.
Omkar, Sindur yok. Omkar!
Artık bütün dünya bizim aşkımızın, bizim bağımızın şahidi.
Bu fırtına da neyin nesi?
Şimdi Omkar ve Mayura'nın hayatında fırtınalar kopacak. Ve bu fırtına ikisini de yok edecek. <laughs>
Omkar'ın ailesi artık benim gözetimim altında. Bugün ya da yarın Omkar da kontrolümüzde olacak.
Daha önce de evlendik. Neden utanıyorsun?
Mayura. Mayura uyan. Mayura. Hadi gidelim buradan.
Evet Omkar. Sabah mı oldu?
Her sabahımız böyle olsun. Öğleden önce buradan gitmemiz gerekiyor. Bugünün sabahı Vishaka'nın hayatına sonsuza dek karanlık getirecek. Hadi kalk.
Omkar. Hayır.
Vay canına. Siz evlendiniz herhalde. Ama beni davet etmediniz. Hiç hoş değil.
Senin yaşadığından hep şüphelendim. Kötülük kolay kolay ölmez. Kesin olan bir şey var ki o gün kurtuldun ama bugün seni öldüreceğim.
Omkar!
Raghav! Sen de bu kadının tuzağına mı düştün? Sen de mi ona inandın? Onun ne kadar kurnaz ve bencil olduğuna dair bir fikrin var mı senin? Amacı için beni kullandığı gibi seni de kullanıyor. Gözünü açman gerekiyor, anlıyor musun beni?
<laughs> Bencil mi? Bana mı dedin? <laughs> Mayura sen ne diyorsun böyle? Çok kötü bir şey. İnsanlar hakkında asla yanlış şeyler söylememelisin. Tamam. Tamam. Şimdi size gerçekte ne olduğunu anlatacağım. Omkar tam da bana zarar vermek üzereyken Raghav ona arkadan küçük bir iğne yaptı tatlım. O da kendinden geçti. Ve ceset konusu var. Sahte Vishaka'nın cesedi de Raghav tarafından ustalıkla hazırlandı.
Bana gelince her zaman biliyordum. Bir gün hakkımdaki gerçeği öğreneceğinizden emindim zaten. Bu nedenle o günden itibaren B planını hazırlamaya başladım. Omkar hakkındaki her şeyi biliyordum aslında. Ama Mayura hakkında hiçbir şey bilmiyordum. Bu nedenle Mayura'yı araştırmam gerektiğini düşündüm ben de. Ve bilin ne oldu? Raghav'la tanıştım. Raghav'la tanıştım ve böylece öğrendim ki Mayura'nın aşkı için deli olmuş akılsız. Zavallı işte. Raghav Mayura'yı istiyordu, ben Omkar'ı. Adil bir anlaşma, değil mi? Ve Mayura sen hakkımda yanlış şeyler söyleyerek beni karalamak mı istiyorsun yoksa?
Kes sesini, ikinizi de öldüreceğim.
Omkar!
Omkar!
Omkar, bana saldırmadan önce ailenle bir kez konuş istersen.
Hiç iyi hissetmiyorum. Kötü bir şey olacakmış gibi geliyor.
Ben de iyi hissetmiyorum Mancari.
Ben Omkar'a gitmek istiyorum. Oğlumun yerini bilmiyorum.
Merak etme. Her şey düzelecek.
Konuşmalara kulak misafiri oldum. Eski bir kalede buluşmaktan bahsediyorlardı.
Ben onları meşgul edeceğim. Siz ilk fırsatta kaçın. İyi değilim.
O çok hasta.
Kusacak gibi. Geri çekil, geri çekil.
Uzak durun, uzak durun.
Uzak durun. Geri çekil dedim sana.
Çekilin buradan.
Sana geri çekil dedim. Geri çekilin. Herkes geri çekilsin.
Hadi gidelim.
Kıpırdama yoksa vururum. Sakın kıpırdama. Kıpırdama sakın. Hadi gidin siz.
Hadi onları buradan götürün. Gitmeleri için can attığım yere götürün. Hem de hemen. Lütfen.
Hayır! Omkar'ı nereye istersen götür ama Mayura benimle gelecek Vişaka.
Hayır Ragav. Omkar olmadan hiçbir yere gitmem.
Mayura oraya gitmene izin veremem.
Hayır Ragav. Benim varlığım Omkar'a bağlı. Sen beni ondan ayıracaksın ama ben ona hep gönülden bağlı kalacağım, anladın mı? Aşk çalınmaz, korunur Ragav. Ateşin başında sonsuza kadar birlikte olmak için yemin ettik. Omkar olmadan hiçbir yere gitmiyorum.
Of, ne kadar da çok konuşuyorsunuz lütfen. İkisini de buradan hemen götürün.
Hayır Vişaka. Eğer Mayura Omkar olmadan gitmezse Omkar da bir yere gidemez. Bay Pandey onları karakola götür.
Bir dakika, bir dakika. Senin sorunun ne Ragav? Delirdin mi acaba ha? Son 10 yıldır her gün bu anı bekleyerek yaşadım ben. Ve bu anın elimden alınmasına asla izin vermeyeceğim. Hayatımı riske attım ve sadece onun için yaşadım. Ne düşünüyorsun? Hadi söyle bana. Mayura'ya olan karşılıksız sevgin yüzünden Omkar'ı bırakacak mıyım yani? Hayır Ragav, hayır. Mayura nereye gidecekse Omkar da oraya gidecek, o kadar. Eğer beni takip etmeye kalkarsan o zaman seni de harcarım, unutma.
Vişaka! Mayura'nın saçının teline zarar gelirse veya onu bir şeye zorlarsan ben seni anında öldürürüm. Hem de kimsenin haberi bile olmaz. Bunu biliyorsun değil mi Vişaka? Zaten herkes seni çoktan öldü zannediyor.
Mayura, onların savaşından faydalanacağız. Sen hazır ol.
Lütfen, lütfen, lütfen. Ragav lütfen yapma. Tamam, tamam. Dediğin gibi yapacağım. Her şey senin istediğin gibi olacak, tamam. Lütfen Ragav. Lütfen, intikamım henüz tamamlanmadı. Lütfen, yalvarıyorum.
Ah, ama itiraf etmeliyim Mayura. Sen bir harikasın. Demek istediğim senin için birini öldürmeye ve intihar etmeye bile çoktan razı olan iki sevgilin var tatlım.
Orada neyi bekliyorsun Pandey? Götür şunları. Pandey!
<laughs> Bu yöntemi de senden öğrendim Raghav. Hareket etmeye bile cüret etme. Bütün sorunların kaynağı Mayura'ydı değil mi? Sadece bu yüzden önce onu öldüreceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.